Merhaba. Bayağı hasar var. Sağa düşmüşsün. Geçmiş olsun. İyisin değil mi? Sende bir şey yok. Nereye gidiyorsun? Dolaşmaya mı? Beraber dolaşalım mı? Tamam. Intercom kullanıyor musun? O zaman intercomu bağlayalım, sohbet ederek gideriz. Hatta bir sağa çekelim mi? Intercomları eşleştirelim. Işık yandı çünkü.
Tamam mı?
Buldu buldu, tamam.
Ben seni Instagram'dan tanıyorum.
Kesin videolarım karşına çıktı.
Evet.
Olaya bak. Takip ediyor muydun peki?
Takip ediyordum. Sonra çıktım seni geri.
<laughs> Çok iyi ya. Teşekkür ederim. Geri dönmediğim için çıktım değil mi?
Evet.
<laughs> Hani müsaitlik durumun varsa bir kahve ısmarlayayım sana, olur mu?
Olur.
Olur mu?
Evet.
Normalde bir hayır cevabı duymam lazımdı ama.
Hayır dememi mi istiyorsun, anlamadım.
<laughs> Hayır, kesinlikle hayır. Hayır demeni istemiyorum. Sağdan gel, sağdan gel. Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Gel bu tarafa.
Azıcık hızlı mı gitsek? Benim motor yandı.
Tamam hadi gel. Kulaklıkları eşleştirmemiz iyi oldu. Böyle gitmek daha güzelmiş. Ben bunu bilmiyordum mesela.
Sohbet ederek gidiyorsun. Arabanın içindeymişsin gibi mesela.
Evet.
Ha bir de interkomun kaliteli oldu mu daha güzel oluyor. Ses çok net geliyor. Ben Kaan Master 6100 Pro kullanıyorum. Çok memnunum. Arkadaşlar sizler de böyle sohbet ederek yola devam etmek istiyorsanız eğer profilimde bırakacağım linkten interkom alıp sohbet ederek yola devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.